Özel oto.
Evet arkadaşlar, güzel bir güne güzel bir kahvaltıyla başlanır. Gökhan ustamız burada. Vay vay vay. Kahvaltımız da on numara. Arkadaşlar size canlı tanıştırayım dükkanımızın papağanı Baba. Baba. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine günlük işlerle devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Gün sonraki getirsin.
Evet arkadaşlar, yapacağımız işlerden şöyle kısa bir özet geçmek istiyorum. B M W beş yirmi aracımız iki bin on beş model bir altı benzinli, periyodik bakımı yapılıyor. beş yirmi dizel aracımızın da kontrolleri devam ediyor. Transporter aracımızın motoru toplanıyor. Ustalarımız devam edecekler. Aynı şekilde Insignia'da.
Kirlenmesin, ben baş, başucuma koyayım, ondan sonra giyerim.
Evet, Fiat Siena aracımızın da amortisörleri, rot başları, aksleri, alt takım periyodik bakımları yapılıyor. Ve fren ve Westinghouse'u değişiyor arkadaşlar. Tabi Abdüselam ustamız işin, işinin başında. Kolay gelsin usta.
Sağ olasın abi.
Gökhan sen ne geziyorsun boş boş ya?
Benim işim bu.
<laughs> Evet, şimdilik bu kadar. Evet, Nissan Navara aracımızda da periyodik bakımlar yapılıyor. Evet arkadaşlar, iki bin on iki model otomatik vites Toyota Corolla'mız geldi. Baskı balata değişimi yapacağız. Mustafa Ustam iş başında. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Civan Ustam da beraber değil mi?
Aynen.
Baskı balatayı sökerken de söktükten sonra da tekrar videosunu paylaşacağım. Dün bir aracımız daha geldi. Volvo S kırk iki bin bir model. Bu aracımızın e, motorunu, üst kapağını söktük. Rektifeye gönderdik. Bu araç conta yakmış. Şöyle contasını da gösterelim de.
Yani bu aracı toplarken tekrar sizinle, sizlerle paylaşımda bulunacağım. Evet arkadaşlar, Volkswagen Caddy aracımız. Müşterimiz Almanya'dan geldi. Yolda kaza yapmış. Ön tamponu parçalamış arkadaşlar. Bir şekilde bize ulaştılar. Tampon tedariğini yaptık. Boyasını bitireceğiz. Jantlarda ufak tefek hasarlar vardı. Şimdi lastikçiye götürüp lastikleri çıkartıp jantlarını boyayacağız. Arabayı bu şekilde askıya aldık. Yani iki gün burada bekleyecek. Jantları boyanacak. Tamponu boyanacak. Bu arada atölyeye sığmadık. Mecbur dışarıya kaldırmak zorunda kaldık. Buraya park etmek zorunda kaldık. Evet, şimdi aracın şeyi, lastiklerimizi lastikçiye götürelim. Jantlarımızı çıkartalım ve boyamaya başlayalım. Arkadaşlar müşteri ister, biz, biz yaparız. Her türlü hizmet veririz yani burada. Abi yapmazsan aç kalırsın. Arkadaşlar şu anda lastikçiye geldik. Ramazan ustamızın yanına. Lastiklerimizi indirelim. Yani ustamız şimdi namaz kılıyor. Namazını kılsın, lastiklerimizi söktürelim.
Volkswagen Caddy mi?
Ha, kedinin lastikleri.
Allah Allah.
Arkadaşlar jantlarımızı lastikçiden getirdim. Boya hazırlamak için yağlarından arındırmamız gerekiyor. İlaç sıkacağım. Yağ ilacı. İlaçlayıp yağlarından arındıracağız. Sonra Hacı Ustamıza verip boyattıracağız. Şöyle.
Gökhan tutmuş beni böyle çekiyor. Çekiyor, çekiyor, çekiyor.
<laughs>
Tam o an ben Recep İvedik aklıma geldi demiş lan. On numara oldu. Benzin değil mi o?
Bayram Usta bizi, Bayram Usta bizi Tonga'ya düşürdü. Değil mi Bayram Usta?
Benzin değil mi o? Evet.
Ha?
Kanton
Benzin değil ya, ilaç. Yağ ilacı.
Oo, ilaç güzel.
Evet. Şey yapalım, yağlarından arındıralım. Boyaya hazır, zımparaya hazır vaziyete getirelim. E, satmışlardır artık. O da bir şey diyememiş orada.
Ne diyecek adam?
Tamamdır.
Evet hazırım.
Jantları parlattık. Yağlardan, pislerinden arındı. Şimdi Hacı Usta'mızın yanına gidelim. Hacı Usta'mı biraz kızdıracağım boyacıyı. Hacı Usta! Hacı Usta! Nereye gitti Hacı Usta? Hacı Usta! Nasılsın? Kolay gelsin. Seni videoya alıyorum.
Ya git başımdan git ha.
Tele televizyona çıkıyorsun, televizyona.
Televizyonu ne diyeceğim, şeyin bokunu diyeceğim.
<laughs> Şimdi jantları boyamayacak mı sen Hacı Usta?
Yok yok, jantları boyalamıyorum. Zanaatı bırakıp giyiyorum jantları.
Sen, sen boyamazsan kimse boyamaz bu jantları.
Ben yapmıyorum.
Vallahi sen boyamazsan kimse boyamaz bu jantları.
Ben yapmıyorum jantları.
<laughs>
Eve gidiyorum, jantları gene yapmıyorum.
Sen kırk yıllık ustasın ya. Bu işi yaparsan sen yaparsın Hacı Usta.
Zanaatı, zanaatı bırakıyorum jantları yüzünden.
Yok yok, bırakmazsın sen ya.
Vallahi bırakırım.
Sen ne jantlar boyamışsındır var ya, ne fındıklar kırmışsındır sen şimdi.
Ben seninle benim fındıklarımla konuşuyorum.
<laughs> Bak jantları hazırladım. Temizledim.
Yapmıyorum. Ken, ken yapmıyorum.
Yapmıyorsun.
Yok.
Yaparsın yaparsın.
Yapmam vallahi yapmam.
Ben sana, ben sana bir bakım yaparım şimdi.
Ben bırakır giderim.
Almanca ayıp olur ha.
Gerek yok.
Baba. Hele merhaba de. Can.
yüz beş yaşında bizim buranın mahallenin büyüğü Can.
Hayır. otuz altı yaşında.
Benim amcası oğlu.
Hacı Usta bu senden çok yaşayacak ha.
Ha, Baş. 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 Nerede çöp malı varsa getiriyorlar, çektiriyorlar burada.
Hacı Usta sen bu işlerin adamısın. Sen çöpleri bile adam edersin ya. Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın abim sen de.
Ne yapıyorsun be ya?
Çalışıyoruz abi.
Bu aracın sıkıntısı neydi?
Efendim?
Bu aracın sıkıntısı neydi? El freni tutmuyordu değil mi?
Ee, arabanın sıkıntısı tutmuyordu. Hı hı.
Frenleri tutmuyordu.
Ve sınavımız değişti. Ondan sonra artık frenlerin havasını alamıyoruz. Almadığımız oraya diğer taraf e, lastik, evet lastik kilitlenmişti.
Hortum tıkanmıştı. Fren hortumu tıkanmıştı.
Fanta istiyorsa Fanta.
Evet. Evet arkadaşlar, küçük bir misafirimiz var. O da adı Ezmira. Babayı ziyarete gelmiş. Değil mi babacığım? Beraber yemek yiyoruz.
Yok.
Hı? Ha, oku.
Baba sen artık yemek yerken de video çekiyorsun.
Evet, yemek yerken de video çekiyorum kızım. Herkes görsün, seni tanısınlar. Bizi tanısınlar değil mi?
Yok.
Ezmira benim kızım.
Evet.
Ha, ana sınıfına gidiyor. Şimdi onu okuldan aldım geldim.
Ve yemek yiyor.
Ezmira yemeğimiz ne? Gösterelim mi?
İşte.
Makarna, çorba, ıspanak yoğurtlu. Merhaba de arkadaşlara. Ezmira böyle arada bizi ziyarete geliyor. Ne istiyorsun? Kaşık. Bunlar.
Hı?
Ezmira daha küçük, kendisi yiyemiyor.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Araba tamiri yapacak mısın sen de?
Yok.
Yapmayacaksın mı?
Yok. Ben zenginim. Ben niye yapıyorum?
Neden? Aa, kameramız düştü.
<laughs>
Bir dakika.
E baba ben işçi değilim, siz çalışıyorsunuz ya.
Ama sen de bizim işimiz ol.
Hayır.
Olmaz mı?
E, okulum olacağım.
Hem okula gidersin hem bana yardım edersin. Araba tamiri yaparsın.
Olur.
Olur mu?
Hadi makarnanı bitir.
Aa, <laughs>
Sen bugün okulda neler yaptın bakalım?
Legoland'a gittik.
Legoland'a geziye gittiniz değil mi siz?
Baba en çok Legoland güzeldi.
Hmm.
Legoland'ı ben çok sevdim. Bir tren kalmıştı. Görmediler, ona da bindirdiler. Bindirelim dediler.
Aa.
Hı hı. Çok.
Sen makarnayı çok mu seviyorsun?
He. Evet. Seviyorum.
Toyota aracımızın beşiği söküldü. Şanzıman yağını şimdi ustalarımız boşaltıyor. Birazdan şanzımanı indirecekler. Güven. <laughs> Evet, Toyota aracımızın baskı balatası bu arkadaşlar.
Buraya mı vuruyorsun?
Bu şekilde. Şöyle koyalım.
Bunu nereye vuruyorsun?
Ha yakaladım. Yakaladım. Ha yakaladım seni. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Kızlarla chatleşiyorsun.
Ya baba, YouTube'da paylaşma, bizi rezil edersin bunu.
Seydası kolay gelsin. Vay ustam benim be. Ustaların kralı ya. Evet, ustam kaporta düzeltiyor.
Allah hadi hadi.
Şimdi burada ustamız oksijen kaynağıyla sacı ısıtıyor. Sacı ısıtmamızın sebebi sacın yumuşayıp şekil alabilmesi. Çekişliyor ya. Rahat bir şekilde şekil alabilmesi için.
Musa Ahmet amca.
Bak bu işine gücüne bakmıyor, hala chat yapıyor ha. Evet arkadaşlar, şanzımanımızı yere indirdik. Ustamız baskı balatamızı söküyor.
Bir şey geldi.
Baskımızı.
Basayım mı?
Civan ustam, Mustafa ustamla birlikte. Evet. Baskı balatamız çıktı. O da bitmiş. Bayağı bitmiş, dişleri kalmamış.
Aynen. Yenisini de paylaşmıştım zaten. Biraz sonra e, yerine takacağız. Toyota Corolla otomatik vites aracın şanzımanlı baskı balatasını değiştirdikten sonra, şanzıman yerine taktıktan sonra e, aklınızda bulunsun. Bu araç beyin kodlaması gerekiyor. Kodlamazsan e, viteslere geçmiyor arkadaşlar. Ufak bir bilgi paylaşmış olayım. Çikolata paylaşamıyorsunuz. Ha? Sana çikolata alayım. Çikolata alayım sana. Bir çikolata için kavga ediyorlar ya. Ford Transit aracımızın neyi değişiyor usta?
Pompa.
Ne pompası?
Direksiyon pompası.
Direksiyon pompamız ve hortumlar değişiyor değil mi?
Evet.
E, hayırlısı olsun bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Yorulduk. Temizliğimizi yaptık. Ee, günlük işlerimiz e, hakkında vloglar çektik. Bilgiler verdik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.